Evet, 23 Nisan köşesi. Bu da benim sevgili tontişimin fotoğrafı. Medine Hiran'ın. <laughs> Bu da Nurcan Fatma'nın kavga gürültü zar zor yaptı. <laughs> Kardeşinden kopya çekti. <laughs> Bilmiyorum artık. Güzel oldu bence. Ben Medine mesela çok hoş bir şey yaptı. Diğer fotoğraflar da çok güzel. Mükemmel olmuş. Mesela şunun boyaması çok güzel. Evet. Harika. Sportif. Çok sade. Evet. Harika bir şey olmuş. Ben çok beğendim yani. Güzel bir kombinasyon. Evet. Maşallah.